Arkadaşlar merhaba. İsmim Nurgül Erdem. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik liderliği yapıyorum. Afyonkarahisar Işıklar Kasabası'nda yaşıyorum. Sizlere Y K S matematik dersleri anlatmaya, sorular çözmeye devam edeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Birinci sorumuza bakalım. Mutlak A eşittir A ve mutlak B eşittir eksi B olduğuna göre mutlak beş A eksi iki B eksi mutlak üç B eksi dört A ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şuna bakalım. Mutlak A eşittir A ise A bizim pozitif bir sayımızdır. Mutlak B eşittir eksi B ise B negatif bir sayıdır. Şimdi şuraya bakalım. beş A pozitif bir sayı. Eksi iki B. Şimdi B zaten negatif bir sayı. Bir de önünde eksi var. Yani burası da pozitif oluyor. Bu ifadenin içi pozitif. Yani ne olacak? beş A eksi iki B şeklinde dışarı çıkacak. Şuraya bakalım. üç B. B negatif. A pozitif. Eksi dört A da negatif olacağından bu ifadeyi eksiyle çarparak dışarıya çıkaracağız. Eksi, eksi üç B artı dört A. Şimdi işlemlerimizi yapalım. beş A eksi iki B artı üç B eksi ile eksinin çarpımından artı eksi dört A. Bunun sonucunda da cevabımız ne olur? A artı B. Yani Adana. Diğer sorumuza geçelim. X ve Y birer pozitif tam sayı ve üç üzeri üç x eksi on iki eşittir yedi üzeri altı eksi y ise yirmi yedi üzeri iki bölü y artı altı üzeri sekiz bölü x ifadesinin eşiti nedir diye sormuş bize. Şimdi bu ikisinin eşit olma durumu nedir? üç x eksi on iki, her sayının sıfırıncı kuvveti bir dersek ancak bir de eşitleyebiliriz. Şöyle yapıyoruz. üç eksi eksi on iki eşittir altı eksi y. Bu da neye eşittir? sıfıra. Y eşittir altı, x eşittir dört. Şimdi çözelim. yirmi yedi üzeri iki bölü altı artı altı üzeri sekiz bölü dört. Hesaplayalım. üçün üçüncü kuvvetinin bir bölü üçüncü kuvveti.
Yani şöyle. Gösterimden yanlış anlayabilirsiniz. yirmi yedi nedir? üçün üçüncü kuvveti çarpı bir de bir bölü üçüncü kuvvetimiz var. Yani üçün birinci kuvveti oluyor. Artı altı üzeri ne olur? iki. altının karesi. Burası zaten üç artı altı kere altı otuz altı. Ne yapar? Cevabımız otuz dokuz. Nereden yola çıktık? Bu ikisinin eşit olma durumu ancak birde var. Yani her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Burada güzel bir sorumuz var. Bunu çözelim. A bir tam sayı olmak üzere b kare artı yedi b eksi birin a'ncı kuvveti eşittir b artı birin iki a'ncı kuvvetine. Eşitliğini sağlayan b sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şurada b artı birin iki, iki a kuvveti, iki a'ncı kuvveti var. Şimdi bunu şöyle yazabilir miyiz? B artı birin karesinin a'ncı kuvveti, yani bu şekilde de yazabiliriz. Sonuçta üstleri çarpım şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi bunu açalım. B artı birin karesi nedir? B kare artı iki b artı birdir, değil mi? Diğer ifademiz ne? B kare artı yedi b eksi bir. B kare artı yedi b eksi bir eşittir B kare artı iki b artı bir. Şimdi bunları birbirine eşitleyip B değerimizi bulacağız. B kareler sadeleşsin. yedi b eksi bir eşittir iki b artı bir. Bunu bu tarafa atalım, bunu bu tarafa. beş b eşittir iki, b eşittir iki bölü beş. Cevabımız nedir? Denizli.